İl Başkan Yardımcılarım, Ocak Başkanlarım, Kamu-Sen'e bağlı şube başkanlarım, kıymetli delegasyon, delegelerimiz, arkadaşlarımız hoş geldiniz. Bugünümüzü bize ayırdığınız için öncelikle teşekkür ediyorum. Bu arada geçmiş dönemde bize abilik yapan, bize rehber olan kıymetli büyüklerimiz, geçmiş dönem Türkiye Kamu-Sen İl Temsilciliği yapan Ali Yurdagül, geçmiş dönem yine Kamu-Sen'de Türk Sağlık Sen Şube Başkanı ve Kamu-Sen İl Temsilciliği yapan Adem Demir, geçmiş dönem Türk İmar Sen Başkanımız Doğan Peltek abilerimize de teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Adana Türk Tarım Orman Sen Şube Başkanımız, geçmiş dönemde aramızda bizimle beraber yönetimde olan Doğan Gün Bey, hoş geldiniz başkanım. Adıyaman Başkanımız Yakup İpek, hoş geldiniz. O da hemşehrimiz bu arada. Türkiye'nin birçok yerinde bu arada Kahramanmaraşlı il ve şube başkanlarımız var Türk Tarım Orman Sen'de. Değişik birimlerde de var, sağlıkta, imarda, birçok Maraşlı var bu arada. Maraş bu konuda bayağı bir şanslı. Ben konuşmamı fazla uzatmak istemiyorum. Zamanınızı fazla almak istemiyorum. Öncelikle sendikamızın kuruluşundan bu yana göstermiş olduğunuz destek, dayanışma ve özveri için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlerin katkıları olmadan bugünlere gelmemiz mümkün değildi. Bu süreçte emeği geçen tüm yönetim kurulu üyelerimize, temsilcilerimize ve üyelerimize şükranlarımı sunuyorum. Geçen dönemde üyelerimizin hak ve menfaatlerini korumak, çalışma koşullarını iyileştirmek, tarım ve orman sektöründe çalışanların sesi olmak için yoğun çaba sarf ettik. Toplu iş sözleşmeleri, eğitim seminerleri, sosyal haklar, çalışma ortamlarının iyileştirilmesi gibi birçok alanda önemli adımlar attık. Özellikle bölge özelinde yaşanan sorunlara hızlı ve etkili çözümler üretmek için yerel yönetimlerle, tüm teşkilatlarımızla beraber aksiyon almaya çalıştık. Sendikamızın en önemli önceliği üyelerimizin haklarını korumak ve geliştirmektir. Bu doğrultuda çalışma saatlerinin düzenlenmesi, adaleti, sosyal hakların arttırılması, iş güvenliği konularında taleplerimizi kararlılıkla dile getirmeye devam edeceğiz. Sizlerin sorunlarını dinlemek, çözüm yollarını üretmek ve bu talepleri ilgili mercilere iletmek bizim asli görevimizdir.
Önümüzdeki dönemde sendikamızı daha güçlendirmek, üyelerimizin sayısını arttırmak, daha etkin bir sendikal faaliyet yürütmek için stratejik planlarımızı hayata geçireceğiz. Eğitim programlarımızı genişleteceğiz. Genç üyelerimizi sendikal faaliyetlere dahil etmeye çalışacağız. Arkadaşlar, bizim önceliğimiz özellikle geçmişten bugüne ne yaptığımızı öz eleştiriler yaparak bugüne geldik. Burada hatalarımızı bulmak, eksiklerimizi tespit etmek, gelecek için neler yapmamız gerektiğini ortaya çıkarmak için sürekli istişarelerde devam edeceğiz biz. Eksiklerimiz olabilir. Her zaman istişare kapımız açık olacaktır. Sizlerden gelen öneriler, teklifler neyse onları değerlendirip elimizden gelen neyse onu yapmaya çalışacağız. Ülkemizin bu arada dört bir yanının bir ateş çemberi halinde olduğunu biliyoruz. Aksiyonlarımızı buna göre de zaman zaman sadece kamu çalışanlarının haklarını korumak adına da değil, ülke menfaatlerini, bizim önceliğimiz her zaman bizim ilkemiz önce ülkemiz düsturuyla hareket etmeye devam edeceğiz. Bu anlamda kapımızın her zaman sizlere açık olacağını, ne yapmamız gerektiğini sizlerden gelecek teklifleri, bilgileri alarak ne yapmamız gerektiğini kendimize bir rehber edinip, yol belirleyip ilerlemeye devam edeceğiz. Bu arada unuttuğumuz özellikle bizim sendikamızın, şubemizin kardeş ilimiz, birbirimizi kardeş il ilan ettik bir 15 yıldan beri Kilis. Kilis Başkanım Hasan Dökülgen Bey'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Hoş geldin başkanım. Bu vesileyle hepinize teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Sağ olun, var olun.